Merhaba, ben Gizemli Kareler. Bugün size Gulliver'ın Gezileri adlı Amerikan yapımı bir fantastik macera komedi filmini anlatacağım. Uyarı, spoiler içerir, keyifli seyirler. Orta yaşlı bir adam olan Lemuel Gulliver, dağınık New York dairesinde uyanır ve sabah rutinine başlar. Rafındaki süper kahraman oyuncaklarıyla konuşur ve duşta dans eder. Bu esnada bize neşeli ve komik yanını gösterir. Gulliver, New York'ta bir gazete şirketinin posta bölümünde çalışmaktadır. O gün Dan adında yeni bir çalışanla tanışır ve onunla arkadaş olur. Dan'in posta bölümündeki amiri Gulliver'dır. İkili günlük postaları dağıtırken Gulliver'in uzun zamandır platonik aşkı olan gazeteci Darcy Silverman'la karşılaşırlar. Yıllardır ona aşık olan Gulliver bunu hiç itiraf edememiştir. O gün Dan ilk gününde posta departmanı müdürlüğüne terfi ettiğine dair bir bildiri çıkarır. Gulliver on yıldır aynı tesiste çalışmaktadır ancak oradaki hiç kimse ona saygı göstermez. Dan, Gulliver'in konuşmaktan korktuğunu ve posta işinden başka bir alanda ilerleyemeyeceğini söyler. Gulliver bu sözlerden üzgün bir halde ofisten çıkarken geç saate kadar çalışan Darcy'yi fark eder. Cesaretini toplayarak yanına gider ve onu dışarı davet etmeye çalışır. Ancak heyecanına yenik düşer ve onun masasından rastgele bir kağıt alarak dışarı çıkar. Darcy, ona seyahat yazarlığı pozisyonu için başvurmak isteyip istemediğini sorar. Heyecanlı bir halde kabul eden Gulliver, ertesi güne bir seyahat blog yazısı teslim etmek zorundadır. Evde internetteki çeşitli makaleleri kopyalayıp blog yazısı olarak bir araya getirir. Ertesi gün işte yazıyı Darcy'ye teslim eder. Darcy onun yazma yeteneğinden etkilenir ve ona yeni bir görev verir. Bermuda Şeytan Üçgeni'ne gidip orada gemilerin gizemli bir şekilde kaybolmasıyla ilgili bir makale yazmasını ister. Onu etkilemek isteyen Gulliver bu teklifi kabul eder. Darcy onun için bir irtibat kişisi ve bir tekne ayarlar. Gulliver ertesi gün Bermuda'ya uçar ve orada bir adam tarafından karşılanır. Adam onu kiralanan tekneye götürerek nasıl kullanılacağını gösterir. Yolculuk oldukça basittir çünkü tekne otomatiktir. Gulliver sonunda Bermuda Şeytan Üçgeni'ne doğru tek başına yola çıkar. İlk birkaç saat boyunca nasıl robot yapılır dergilerini okuyarak ve birkaç kutu kola içerek eğlenir. Kısa süre sonra uykuya dalar. Bir süre sonra karşısında devasa bir dalgayla uyanır. Bir deniz fırtınası patlak verir ve hızla can yeleğini giyer. Tekne şiddetle sallanır. Gulliver arkasına döndüğünde üzerine doğru gelen devasa bir deniz hortumunu fark eder. Teknesiyle birlikte hortumun üstüne doğru çekilir ve tam ortasına sürüklenir. Ekran kararır. Gulliver gözlerini açtığında vücudunu hareket ettiremediğini fark eder. Gulliver aşağı baktığında göğsünde duran minik adamlar görüp şaşırır. Onların lideri kendini Lilliput'un komutanı Edward Edwardian olarak tanıtır. Kamera uzaklaşıp etrafında bir kalabalık minik insan topluluğunu gösterir. Gulliver küçük ipler ve tahta kazıklarla yere sabitlenmiştir. Komutan Edward ona canavar diye seslenir. Kafası karışan Gulliver korkuyla bağırır ve kolayca iplerden kurtulur. Bunun bir rüya olduğunu düşünen Gulliver gözlerini kapatmayı dener. Edward ise askerlerine canavarı yere yıkmalarını emreder. Askerler kancalarını Gulliver'ın pantolonuna takarak onu bayıltmayı başarırlar. Gulliver kendine geldiğinde bir arabaya bağlanmış halde Lilliput krallığına çekilmekte olduğunu fark eder. Minik halk evlerinden çıkıp canavarı görmek için toplanır.
Gulliver, kraliyet sarayına götürülerek Lilliput kralı Theodore'un huzuruna çıkarılır. Kralın kızı Prenses Mary ona acır ve Edward'a bu bağların gerekli olup olmadığını sorar. Edward, Gulliver'ın düşman krallık Blefuscu'nun bir casusu olduğunu iddia eder. Sonunda konuşan Gulliver, krala nerede olduğunu sorar. Kral Theodore'un sekreteri Jinx ona Lilliput'ta dünyanın en büyük ulusunda olduğunu söyler. Gulliver bunun bir şaka olduğunu düşünüp var olmayan bir kameramana görünmesini söyler. Bir sonraki sahnede Gulliver'ın bir mağarada hapsedildiğini görürüz. Orada Prenses Mary'e kur yapmaya çalıştığı için Edward tarafından ömür boyu hapis cezasına çarptırılan bir başka mahkum olan Horatio ile tanışır. Bir süre sonra Edward yanlarına gelir ve onları beceriksiz diye aşağılayarak dinler. Sinirlenen Edward onları ömür boyu hapse atmakla tehdit edince Gulliver beceriksizin cesur biri anlamına geldiğini söyler. Cevaptan hoşlanan Edward her iki mahkumu da Gulliver'ın gücünden yararlanarak bir tarlayı sürmeleri için götürür ve Gulliver'ı bir makineyle bağlayarak çalıştırır. Tam o sırada saraydan iki çan sesi duyulur. Bu da Blefuscu'nun saldırıya geçtiğini işaret eder. Prenses Mary'yi kaçırmaya çalışmakta ve sarayda yangın çıkarmışlardır. Edward hızla saraya koşar ve prensesi sadece kendisinin kurtarmak istediğinden dolayı kimsenin onu kurtarmamasını emreder. Ancak Horatio, Edward zamanında yetişemeyeceği için Gulliver'a prensesi kurtarması gerektiğini söyler. Gulliver, Blefuscu'yalı askerleri kolayca alt eder ve prensesi kurtarır. Bu sırada kral ve sekreteri binada çıkan yangında mahsur kalmıştır. Aceleyle hareket eden Gulliver, binaya işeyerek yangını söndürür. Yangını durdurup Kral Theodore'u kurtardığında herkes onu alkışlar. Kral, Gulliver ile Horatio'yu hapis cezasından affeder ve Gulliver'a cesaretinden ötürü teşekkür eder. Aynı zamanda bu başarıyı kutlamak için gece bir ziyafet düzenlemeye karar verir. Edward, bir başkasının cesaretiyle övgü toplamasına çok sinirlenir. Ziyafette Kral Gulliver'a nereden geldiğini sorar ve Gulliver, Manhattan'dan olduğunu söyler. Halk, Gulliver'ın Manhattan'ın başkanı olduğunu düşünür çünkü oranın en cesur kişisi olduğuna inanırlar. Gulliver, hayatında ilk kez bir kahraman gibi hissettiği için hikayeyi abartır ve kendisine muhteşem başkan dendiğini iddia eder. Herkes ona inanır, yalnızca Edward hariç. Ertesi gün Lilliput halkı Gulliver için New York'ta sahip olamadığı tüm imkanlarla dolu devasa bir ev inşa eder. Kral, Gulliver'ın isteği üzerine onun karaya vurmuş teknesini bulmak için bir arama ekibi gönderir. Gulliver aynı zamanda tüm krallığın sığabileceği bir tiyatro yaptırır ve burada Titanic'in batışını kendi hayat hikayesiymiş gibi sergiler. Herkes onun trajik hayatına hayran kalır. Edward boğulduktan sonra nasıl kurtulduğunu sorar ve Gulliver kendisine suni teneffüs yapıldığını iddia eder. Daha sonra Horatio, Gulliver'dan Prenses Mary'yi etkilemesine yardım etmesini ister ve Gulliver kabul eder. İkili saraya gider, Horatio prensesin yanına yaklaşırken gizlenen Gulliver ona Kiss adlı şarkının sözlerini söyleterek Horatio'nun tekrar etmesini sağlar. Sonunda prenses Horatio'dan hoşlanmaya başlar. Ancak o sırada Edward prensesin yanına gelir ve ona kur yapar. Edward krallığın en cesur kişisi olduğundan dolayı prensesle evlenmeye layık görülmektedir. Prenses Mary Edward'dan hoşlanmamaktadır ama ondan da kurtulamaz. Bu arada arama ekibi karaya vurmuş tekneyi ve içindeki kola kutularını bulur. Gulliver olay yerine geldiğinde telefonunun hala çalıştığını fark eder ve Darcy'den gelen on iki sesli mesajı dinler. Darcy, Gulliver'ın intihal yaptığı makalesini öğrendiği için oldukça öfkelidir ve şimdi Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında araştırma yapmak için onun izlediği rotayı kendisinin kat etmesi gerektiğini söyler.
Gulliver, New York'a dönüp Darcy ile yüzleşmek istemez. Bu yüzden Lilliput'ta kalmaya karar verir. Edward bu karardan hiç memnun değildir ve krala Gulliver'dan şüphelendiğini söyler. Kral, Gulliver'a güvendiğini belirterek Edward'ı dikkate almaz. Gulliver'ın krallıkta kalmasına karar verilmesi üzerine kral ona yeni general unvanını verir ve Edward'ı baş general görevinden alarak yardımcılığa düşürür. Kıskançlık içindeki Edward, Lilliput'un savunma sistemini kapatarak düşmanları Blefuscu'nun saldırmasını kolaylaştırır. Blefuscu kralı ve askerleri bunu fark eder ve Lilliput'a hemen saldırmayı planlar. Deniz yoluyla krallığa yaklaşır ve top mermilerini Lilliput'a doğru fırlatırlar. Artık general olan Gulliver'ın bu saldırıyı durdurma sorumluluğu vardır. Gergin bir şekilde suya girer ve etrafa su sıçratmaya başlar. Gulliver'ın devasa boyutu karşısında top mermileri etkisiz kalır. Sonunda Blefuscu ordusunu yener ve Lilliput'un kahramanı olur. Lilliput halkı Gulliver'ın tüm isteklerini yerine getirir. Ona kendini evinde hissetmesi için bir Times Square modeli bile yaparlar. Halk kıyafetlerini de Gulliver'ın tarzına uygun hale getirir. Askerler Gulliver'ın saçını kesmek ve ona masaj yapmakla görevlendirilir. Bir gece Edward prensesin odasına dalar ve onu her istediğinde ziyaret etme hakkı olduğunu iddia eder çünkü ona taliptir. Prenses sonunda ona aşık olmadığını ve artık onun kur yapmasını istemediğini söyler. Öfkelenen Edward, Blefuscu'ya gidip krallarından yardım ister. Adamları Gulliver'ın teknede bıraktığı Robot Nasıl Yapılır kitabını bulmuşlardır. Blefuscu kralı, Gulliver ile savaşması için kitap yardımıyla bir robot inşa etmeyi kabul eder. Birkaç gün sonra Gulliver Times Square modelindeyken saray çanları çalar, bir saldırı olduğunu haber verir. Gulliver küçük insanlarla savaşmaya hazırlanır ama karşısına Edward'ın kullandığı devasa bir robot çıktığında şaşkına döner. Edward onu düelloya davet eder. Gulliver'ın bu düelloyu kabul etmekten başka çaresi yoktur. Robotu itmeye çalışır ancak robot ondan çok daha güçlüdür. Robot Gulliver'ı pantolonundan tutarak havaya kaldırır ve onu yenilgiyi kabul etmeye zorlar. Gulliver başkan olduğu ve diğer söylediklerinin yalan olduğunu itiraf eder. Kral ve prenses bu ihanet karşısında şoke olur. Edward ceza olarak Gulliver'ı gitmeye cesaret edemediğimiz ada denilen yasaklı bir yere gönderir. Oraya bırakılan Gulliver dev bir küçük kız tarafından yakalanır. Ada devlerin yaşadığı yerdir. Kız Gulliver'ı bir oyuncak sanıp onu Barbie evine koyar ve pembe kıyafetlerle giydirir. Bu sırada Lilliput'ta Darcy'nin bedeni kıyıya vurur. Gulliver herkese Darcy'nin kendi prensesi olduğunu söylediği için Edward onu tanır ve hapse atar. Darcy, Gulliver'ın yenilgisinden sonra esir düşen Kral Theodore ve Kraliçe ile hapishanede tanışır. Horatio bunu görünce Gulliver'ı geri getirmek için gitmeye cesaret edemediğimiz adaya gitmeye karar verir. Adada küçücük kalır ama Gulliver'a ulaşmayı başarır. Küçük kızın oyuncak evinde bir A B D Hava Kuvvetleri pilotunun iskeleti de vardır. Gulliver, iskeletin paraşütünü kullanarak kaçmayı başarır ve Lilliput'a geri döner. İlk olarak Darcy'yi hapiste ziyaret eder ve ona ondan hoşlandığını itiraf eder. Darcy, onun makaleyi kopyaladığı için onu affeder ve ona karşı yumuşamaya başlar. Gulliver, Edward'ı bir düelloya davet etmeye karar vermiştir. Bu sefer cesaretini kanıtlama amacında değil, içtenlikle Lilliput'a yardım etme arzusundadır. Ertesi gün Gulliver ve Edward düello için karşı karşıya gelir. Gulliver kazanırsa Edward'dan krallığı Kral Theodore'a geri vermesini ister. Ancak kaybederse Edward tüm krallığı yok edecektir.
Dövüş başlar ve Edward birkaç saniye içinde Gulliver'a üstünlük sağlar. Horatio yardıma koşarak robotun içine girmeyi başarır ve Edward'ı içeriden yenerek robotun gücünü keser. Bunun ardından Gulliver robotu kolayca alt eder ve kalabalık sevinç çığlıkları atar. Darcy bile zaferi kutlar. Horatio'nun cesareti sayesinde Prenses Mary'e kur yapmasına izin verilir. İkili sonunda öpüşür. Ancak o anda aklını yitirme noktasına gelmiş olan Edward prensesi rehin alır. Fakat prenses ona artık tahammül edemediği için sinirle Edward'ı döverek kendini kurtarır. Ardından Darcy, Gulliver'ı ilk kez öper. Blefuscu kralı ve Kral Theodore tekrar savaş başlatmak üzereyken Gulliver onları durdurur. Edwin Starr'ın War adlı şarkısını söyleyerek iki düşman ada ulusu arasında barışı sağlamayı başarır. Sonunda Darcy ile birlikte onarılan gemileriyle New York'a geri dönerler. Birkaç hafta sonra Gulliver posta odasındaki işini bırakmış ve artık bir seyahat yazarı olmuştur. Darcy ile mutlu bir ilişkileri vardır. Gulliver yeni bir seyahat görevini tamamlamışken film, ikilinin el ele tutuşarak Darcy'nin ofisinden çıkmasıyla sona erer. Daha fazla video için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.